Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Şu anda uyandık. Dün inanılmaz bir yağmur vardı. İşin kötü tarafı sabah da yağmur vardı. Şu anda bakın şu yukarıdaki sesi görüyor musunuz? Hava hala bozuk aslında. Şöyle bir sıkıntı oldu. Şimdi biz biliyorsunuz ki diğer rotamız bizim Bosna Hersek Mostar'dı. Ama Mostar'a otobüs sanırsam yok. Bugün onu teyit etmek için otobüs terminaline gideceğiz ve tekrar soracağız. Eğer varsa da yarın için otobüs bileti alacağız şimdiden. Ama tabii bugün yine burada konaklamamız gerekecek. Şu anki planlar bu şekilde.
Evet, karnımızı toplayıcılık yaparak doyuruyoruz. Atalarımızı gururlandırıyoruz.
Of abi of, görüyorsun ya, bak şuna bak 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 bak. Bak.
Oy. Nasıl?
Olmuş. Bak. Podgoriç'te de tam olmamıştı. Burada harbi güzelmiş.
Buranın toprağı daha mı iyiymiş?
Bilmiyorum.
Tut bakayım.
Tam yolun kenarında bir incir ağacı gördük. İncirler hepsi yere dökülmüş. Kimse toplamıyor. Buradaki de enayi galiba. Hah, aynen aynen aynen. Bravo.
Sana kanka.
Bana mı aldın?
Tabii ben sevmiyorum.
Abi sen nesin ya?
Yersin.
Abi olmamış galiba ama olmadığını hissediyorum.
Olmuş lan.
Dokunurken hissettim.
Hayır, o zaman yeme. <laughs>
Oh mis gibi mis.
Ataların gibi toplayıcılık mı yapıyorsun kanka?
Aynen öyle.
Olmuş mu? Oğlum bu adam kahvaltısını yaptı lan. Neyse birkaç euro cebimize kalır abi. <laughs>
Her imkanı değerlendireceksiniz yoldayken. Nerede olduğunuz fark etmez. Yok insanlara bakıyormuş, yok ben almayayım bilmem ne falan. Yok. Alacaksın, yiyeceksin.
Döneri göster, çok farklı.
Grossman'i klasikten aldık. Ben küçük aldım. Cem büyük aldı. Bakın şöyle bayağı bol. Yani burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bayağı bol koyuyorlar. Yalan yok. Arkadaşlar harbiden
Oğlum çok iyi lan bu.
harbiden çok lezzetliymiş lan. Ben hiç bu kadar beklemiyordum ya.
Vallahi çok iyi. Etini ayrı bir al ye. Tadını tam alıyorsun.
Aynen. Şuraya ısınınca alıyorsun değil mi? Arkadaşlar yağmur yağıyor. Kendimizi zar zor buraya attık. Bilekliği satabilecek miyiz bilmiyoruz. Yeah. Evet. Ha, biz dedik ki daha hafifler diye bekliyorduk. Burada herhalde bir saat oldu mu? 40 dakika falan oldu galiba. Tam tersine şu an acayip arttı. Arkadaşlar çok fena patladık. Çünkü biz buradan biliyorsunuz Mostar'a gitmeye çalışıyorduk. Şu an geldik terminale. Mostar'a yarın fullmüş. Yer yokmuş. Arkadaşlar şimdi durumlar şöyle oldu. Biz Mostar'a 2 tane bilet aldık ama dolu olduğu için mecburen 1 Eylül'e aldık. Bir gün sonrasını aldık. Zaten günümüz kısıtlıydı. Yani biz buradan çıkamayacağız şimdi.
Yağmur da yağıyor. Oh. <laughs> Oh süper.
<laughs> Yağmur yağmıyor diye gelmiştik halbuki. Biz aslında Podgoriç'te Kotor ve Budva'ya bir gün ayırmıştık. Ama can you say hi for my YouTube channel?
I can.
Thank you. Biz normalde bir gün ayırmıştık ama hem Podgoriç'te hem Budva'da hem Kotor'da bir gün kaldık. O yüzden aslında ekstradan 2 günümüz gitmiş oldu. Bir de bugün burada bir gün daha kalmaya karar vermiştik. Etti 3. Bir de şimdi mecburi bir gün daha kaldık. Etti 4. Anladın mı? O yüzden diğer günler maalesef çok sıkışacak. Hatta bir tane şehri eleyebilebiliriz. Burada herkes ilgili galiba. YouTube ya. Of, durumlar bundan ibaret yani. Ne yapacağız bilmiyoruz. Madem bu kadar.
Kaže, dođite na more, dođite na more, u Montenegro, Crna Gora.
Hi. Can you say hi? Thank you. Yeah. Montenegro.
Montenegro.
Here.
No, no, no Kotor.
Where are you from? No Kotor. Where are you from muymuş?
Anlamadım.
Ha.
Ya anlamış gibi.
Anladım.
Aynen.
Thank you bro. Thank you. Durumlar böyle. Ha, bilete 42 euro verdik. O çok kötü oldu.
Gözüm karardı.
<laughs> Gerçekten otobüs fiyatları çok pahalı.
Ya götümüze giriyor amına.
Şöyle söyleyeyim. Biz İstanbul'a uçuş biletine kişi başı kaç euro verdik? 70 euro verdik. 71 euro falan verdik ortalama. Burada bir tanesini 21 verdik.
Şehir arası otobüs.
Diğerine 15 verdik. Bilmem ne verdik. Uçak biletine denk gelecek neredeyse. O tabii bizi üzüyor. Ama otostop çekmekle uğraşamazdık. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan selam. Şu anda eve yürüyoruz. Yağmur biraz azaldığı için yürüyebiliyoruz. Yoksa yürüyemezdik. Terminalde bir sürü ama bir sürü Türk vardı. Herkes Türk arkadaşlar. Ya artık hani Türk görmediğimiz herhangi bir an yok ya. <laughs> Harbi diyorum yok. Valla şimdi eve gideceğiz. Bir hesap kitap yapalım. Biraz üstümüzü kurutalım çünkü ıslandık, terledik bir de. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi hiç istemediğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Şu anda hosteldeyiz ve saat 3, yani güzel saatlerde hosteldeyiz maalesef. Çünkü hava çok bozuk. Hem soğuk hem yağmur yağıyor. Gerçi şu an hostele girdik, yağmur durdu tabii ki. Şu an biraz hosteldeyiz. Şimdi marketten bir şeyler aldık. Orayı tam göstermedim ama bir tane reçel aldık. İki tane içecek aldık. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. En azından benim için. Bakın şu Naex diye bir marka var. Şu Balkan'da içtiğim en ama en iyi içecek. Sen ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar çok iyi. Bir de böyle asitli değil.
Aynen.
Tam meyve suyu gibi. Bir de enerji de veriyor.
Aynen. Aynen.
Gayet iyi. Bir de çok ferahlatıyor.
Ya yemin ediyorum süper bir şey. Yani bunu kesinlikle gelip alın. Kaç paraydı bir hatırlamıyorum ama.
Bir
Ya bilmiyorum ama bence bu kesinlikle bunu deneyin abi. Bana mı yaptın?
Al.
Allah razı olsun.
<laughs> Yavaş yalan. Bunu da mı sana vereceğim? Nasıl kötü ya kanka, daha bir sürü var, yiyeceğiz. <laughs> Burada hijyen, kalite, her şey ne ararsan var.
Oğlum reçeli çok koymuşsun ya.
Kanka vitaminlerini al diye.
Sen çok güzel bir besin. Sen çok güzel bir besinsin ve ben seni şu an yemekten keyif alıyorum. Ya kibarlık yapma, bir de yarımda yiyor. Şuna bak ya. Sanki lise zamanını hatırlamıyorum seni.
Hah. O yol bizi mahvetti mesela.
Korkunçtu, onu hatırlamak bile istemiyorum o yolu ya.
Hatırlıyorsun değil mi? Ulan her erkeğin hayalidir lan. Şöyle güzel hanımıyla beraber çocuklarıyla yürümek. Bak tam istediğim gibi bak bir erkek. Ha, iki kızmış ya.
Bir erkek bir kız bence ya.
Bir erkek bir kız hanımın sen.
Hadi haydi.
Haydi.
Tecrübesiz olduğumuz için Budva'yı en azından es geçmiştik. Can you say hi for my YouTube channel? Thank you. You look nice. Böyle. <laughs> Şimdi şöyle ne diyordum ya?
Aklın gitti değil mi?
Kız da güzelmiş harbiden.
<laughs>
<laughs> Ne diyorduk abi ya?
Unuttum.
Hatırlatsana abi, gözünü seveyim ya.
Şey dedik en son mekan hareketlenince dedik.
Bir kız yüzünden böyle mi oluyoruz abi biz?
Sonra kötü o şeyleri kötü şeyleri kabul edeceğimizi söyledik falan.
Onu çok önceden söyledik. <laughs> Kanka biz onu en başta söyledik. Budva diyordum en son ben.
Bu da hiç duymamış. <laughs>
<laughs> Sen kızı gördüğü anda mı gittin sen? Şurada gittin değil mi? Kale çıkışında.
Cruise gemisinde.
Dedi ki yarın dedi bu limana dedi 10.000 kişi inecek dedi. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ama buraya epey bir insan inecek. O yüzden de can you say hi for my YouTube channel?
<laughs>
Thank you. Thank you.
What's the channel?
My amateur channel. Ufuk Akgün.
Turkish, you we need to
It's Turkish.
Yes.
write it.
<laughs>
Okay.
Merhaba. Where are you from?
Germany.
Germany. Can we together?
Hi. We are from Bavaria. Hello.
Bavaria.
Thank you. <laughs> Kan bir de yazabilsem keşke.
Gün.
Okay, it's amateur channel. I'm making camp videos and this Balkans tour.
Yeah, okay. Aha.
Okay.
Ufuk Akgün. Okay, that's the channel on YouTube.
Yes.
Yes.
Okay, we look for it.
Yes.
Perfect.
Thank you.
<laughs> Have a good time.
Good night.
<laughs> Bye.
Thank you. <laughs>
Bye. Good luck.
Geçiyorsun lan.
Aynen.
Böyle bir şey mi var ya?
Arkadaşlar bak, kamerayı açın böyle, tamam mı? Açayım yani. Ama çekiyor olmasın.
Bak sadece tut kanka.
Çekiyor olmasın. Boş boş konuşayım burada. Türkçe bir şeyler söyleyeyim. Bir sürü insana tanışırım. Görüyorsunuz yani.
Bak Bavarya demiş. Bavarya birası güzeldir ha.
Bavarya mı?
Bavarya.
Kim dedi?
Almanya'nın içinde bir bölge.
Ha, ona Bavaryalı mıymış?
Eski Bavarya. Eskiden orası bağımsız bir ülkeydi.
Ha.
Sonra Almanya birleşince içine dahil oluyor.
Arkadaşlar bakın bunlar hepsi bilgi. Yanınızda böyle bir adam varken bu bilgileri kolayca ediniyorsunuz. Arkadaşlar harbiden iyi ki dönmüşüz. Yoksa perişan olacaktık. Hava gördüğünüz gibi berbat. Şimdi biz uyuyalım. Yarın olsun hayır olsun. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar hepinize günaydın. Bakın saat 12, 12'yi 3 geçiyor ve yağmur da göstermiyor. Biz de bu fırsattan istifade dedik ki akşama kadar artık satabildiğimiz kadar satalım çünkü paramız çok azaldı. O dün yediğimiz yere gideceğiz çünkü oranın yemekleri gerçekten güzeldi. Evet arkadaşlar şu anda tezgahımızı kurduk. İnanılmaz kalabalık bir yere kurduk. Umarım bir gelip bizi kaldırmaz. Vallahi çok kötü olur. Şöyle şurası zaten kalenin girişi. Bakın biz direkt buradayız. İnanılmaz işlek bir cadde. Vallahi ben biraz tedirginim ama hiçbir şey olmayacak inşallah. Satacağız gideceğiz abi, bu kadar.
Peki bir şey diyeceğim. Buradan kaldırırsak.
Aa, Berna geliyor lan. <laughs>
Ya.
Abi her yerdesiniz ya.
Takip ediyoruz.
Bırakmayız.
They are my friends in Turkey.
Bırakmayız. Hello.
Hi, how are you?
How are you? What's your name?
Money.
Mani. Ufuk.
Fuk.
Nice to meet you.
Oh, nice. What part of Turkey are you from?
What?
Kıracağız parayı.
Which part of Turkey are you from?
İzle.
I live in Istanbul.
Istanbul. Nice,
Yes.
Niye buraya geldiniz tekrar?
nice place. I will be going India.
Where are you from?
Burada hiç gitmedik ki.
India. Really nice.
Mumbai.
Nice bro.
Aa.
Yağmur falan yağdı. Ekstra durduk işte.
Ha.
Ben şimdi Peras'a gidiyorum.
Ne zaman?
Şimdi?
Peras diye bir yer var ya burada, onun değil mi?
Hı hı.
Biz de garibanız, ne yapalım işte abi.
İleride Hostel Montenegro'da kalıyorum. Şansınız deneyin.
Biz de gideceğiz zaten yarın ya.
Türkiye'ye mi?
Yo, yarın Mostar'a geçiyoruz.
Buraya yakın mı? Baktınız mı?
Valla 5-6 saat sürer ya yine. Kameraya bir şey söyleyeyim. Can I record you?
Yeah, please.
For YouTube?
What do you have to say?
Hi.
Okay, hi.
Thank you.
Hello.
Berna'cığım merhabalar. Hello.
Bu kadar karşılaşıyoruz. Bir fotoğraf çekilmesek olmaz.
Aa doğru ya, bak onu çok iyi hatırladım. Biz de herkese çekiliyor, sizi unuttuk ha.
Ya.
Vallahi.
Her tanıştığıyla fotoğraf çekiliyor.
Gerçi videoda vardı ya.
Her tanıştığıyla.
Hello.
Berna şey çekiyor.
<laughs> Arkadaşlar başımıza gelebilecek en kötü şey geldi belki de. Ekspektör geldi. Dedi ki hemen çıkardı, gösterdi müfettiş kimliğini. Dedi ki burada satış yapamazsınız dedi. Biz de dedik ki bilmiyorduk, özür dileriz, kaldırıyoruz. Yani ama gayet kibar yaptı yani, yalan yok. Hiç sert bir şey yapmadı. Sadece gösterdi, dedi ki ben dedi işte müfettişim dedi. Buradan kaldırmanız gerekiyor dedi. Evet arkadaşlar, şu anda biz şöyle köprünün çıkışına doğru kurulduk. Şuradan gelen ve karşı taraftan gelenler en azından burayı göremiyor. Yani bir zabıtanın ya da polisin, yani müfettişin buradan geçiyor olması lazım bizi görmesi, kaldırması için. Tekrardan uğraştık. Cem burada en azından kalenin çıkışına ve girişindeki insanları karşılıyoruz diyebiliriz.
Kanka %10 ihtimalle yağmur var.
Yok artık. Gerçekten yağıyor mu şu an? Ah.
Saat 4'e kadar %10 ihtimalle yağmur.
Abi yani. İşte ne yapacağız?
Ufuk.
Ha, poşeti atsana.
4'e kadar.
Ha, poşeti versene İstanbul'da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani şu anda birkaç gündür bu şehir yüzümüze gülmüyor. Yapacak bir şey yok. Yine olumluyuz. Arkadaşlar şu anda Old Town Pub diye bir mekandayız. Oturduk. Yapacak bir şey yok. Yağmurun dinmesini bekliyoruz. Çünkü şu an yağmur yağıyor. 4'e kadar bekleyeceğiz. Saat de şu an 2 maalesef. Ya yemin ederim var ya, yağmur durdu diye hareket ediyoruz. Yani başka yerden gidiyoruz. Tekrar yağmur yağıyor ya. Ya yemin ederim bizi... Oğlum şaka mı bu ya? Gerçek mi yani? Bu nasıl gerçek olabiliyor oğlum bu? Arkadaşlar biz parayı kıracağımız için kendimizi şımarttık. <laughs> Gittik donat aldık. O günkünün çikolatalısını. Of. Kocaman bir ısırık aldı.
Bunda tutuyor annemin yemekleri şu an. Değerini çok iyi anlıyorsun buraya gelince.
Arkadaşlar hepinize tekrardan selam. Şu anda şu kalenin şu tarafının çıkışındayız. Etrafımız böyle. Ve tezgahı kurduk. Neredeyse kimse ama kimse bizim tezgahla ilgilenmiyor. Bu bir. İkincisi tabii ki ne oldu? Yağmur çiseliyor. Oley. Daha 15 dakika oldu burada bekleyeli. Yine herhalde tezgahı kaldıracağız gibi gözüküyor. Çünkü yağmur başladı. Süper bir haber. Bir saattir buradayız. Bir kişi, bakın bir kişi bile fiyatını sormadı. <laughs> Gerçekten burası şeymiş, kötü bir yermiş herhalde. Öyle zannediyoruz şu an. Evet arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bomba gibi geldik şu an. Bakın neredeyiz? Burası Dobrado muydu? Öyle bir şeydi galiba. Böyle. Valla her şeyi koyduk. Minnacık ama böyle koyduk. Şöyle güzel bir manzaramız var. Bakalım nasibimizde varsa satarız. Arkadaşlar süper haberlerimiz var. Şimdi hani dedik ya orada insanlar hani fiyat sormadı falan diye. Bir kişi bile fiyat sormadı arkadaşlar bir saat boyunca. Şimdi daha iyisi var. Bir kişi bile okumuyor. Yazıyı bile okumuyor. <laughs> Durumlar o kadar kötü. Kafayı yedik. 1500 kişi falan geçti. Sadece 7 kişi yazıyı okudu. Güzel. Devam. Bakalım ne olacak. <laughs> Ama bak bir şey diyeyim mi? Artık zorbalamaya başlıyorum insanları.
Psikolojim gibi bozuldu ya burada.
Karnımız aç lan. <laughs> Artık geçene şey diyeceğim. Any food? <laughs> Almasınlar. Fiyat sorsunlar istiyorum ya. Oh bro.
Oh, it's a pub crawl on 10 o'clock. You want to join?
How are you?
What?
When?
There, hostel for you.
Popcorn.
No, pub crawl.
Pub crawl.
Pub, crown. Okay, pub names is crown.
Crawl.
Crab.
No, pub. Like.
<laughs> Yeah, okay.
That's too funny.
Ha? Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Nasıl bir özgüvense geldik burada. Güzel bir menü. <laughs> Valla dedik ki battı balık yan gider dedik. Dedik ki yarın satacağız <laughs> dedik. Arkadaşlar hepinize tekrardan selam. Saat 10.30. Biz şimdi dün yapamadığımız partiyi yapmaya gidiyoruz. Çok bir parti olacak mı bilmiyorum ama gidiyoruz.
En azından görmüş olduk.
Biraz eğlenelim, görelim en azından. Şimdi Berna ile buluşacağız. Oradan da Old Town Pub'a geçeceğiz. Ama kameramı yanıma almak istemiyorum. Yanıma hiçbir şey almak istemiyorum.
Rahat olmak için.
O yüzden belki 2-3 tane görüntü telefonla çekerim. Onu koyarım. Haydi görüşürük.
Evet arkadaşlar, şu anda bu bir anı videosu. Anı videosu. This is a memory video, bro.
The memory, of course.
Yes.
Yeah.
Can you say hi?
Hi, from Brazil to Turkey.
Yeah. Zaten bunların hepsi Türk ya. Bunlara bir şey demesine gerek yok.
Yeah.
Evet arkadaşlar, artık günü noktalama vakti geldi.
Nasıl çıkıyor?
Evet Berna Hanım, ne söylemek istersin?
Yani burası çok eğlenceli bir hostel ama berbat. Çok kirli bir hostel. Kimse tercih etmiyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Parti yapmak istiyorsanız buraya geliyorsunuz.
Kimse gelmesin diye söylüyor.
Aynen.
Partilemesinler diye.
Şimdi arkadaşlar biz hostele doğru yürüyelim. Hostele doğru yürürken de Cem'in fikirlerini alacağız.
Aynen.
Berna'cığım görüşürüz. Senle ben vedalaşayım. Kendine çok iyi bak.
Aynen.
Çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum her şey için.
Aynen. Görüşürüz İstanbul'da inşallah.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. İyi çek perdeni.
Aynen aynen.
<laughs> Bir şey unutmadık değil mi lan?
Bir şey kalmadı değil mi?
Yok, hiçbir şeyimiz yok.
Bir şeyimiz yoktu ki. <laughs> Hadi bay bay.
Tanıştık. Gayet eğlenceli bir sohbet falan gayet güzeldi.
Aynen.
Çok memnunum. Umarım yarın daha iyisini yaşarız. Temennim bu.
Peki ama şeyi de söyler misin? Şimdi iki tane pub'a gittik biliyorsun.
Evet.
Şimdi ikisinin arasında dağlar kadar fark vardı.
Old Town Pub biraz daha böyle ilk başta olması güzel oldu çünkü şöyle bir ortamdı. Yabancılarla meeting, sohbet ediyorsun.
Meeting.
Aa, ne iş yapıyorsun, nerelisin, nasılsın, adın ne falan tanışıyorsun. Onun dışında diğer pub, gittiğimiz pub'da daha çok tam tersi. Müzik var, dans var. Hiç kimseye tanışamazsın ortamda.
Aynen.
Anca dans edersin öyle bir yer ama güzeldi. Yarın umarım daha iyi olur.
Şimdi arkadaşlar burada Hostel for You diye bir yer var, tamam mı?
Bayağı iyiymiş ya.
Burada öyle bir şey ki Hostel for You'daki <laughs> pardon. Bütün insanlar oraya gidiyor. Oradan çıkıp sahile geliyor burada. Direkt o hostelin yanında.
Ve orada da her gece parti varmış.
Her gece parti var. Çok yani garip bir ortam. O hostel iyi mi bilmiyorum.
10 euroya 10 euroya arkadaşlar barbekü ve sınırsız içki.
Aynen öyle bir şey varmış. Yani bilmiyorum, keyfiniz bilir. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarın çok erken saat 6'yı 15 geçe uyanacağız. Alarm kurduk. Oradan otobüs durağına yürüyeceğiz. Yaklaşık 40-30-35 dakikalık bir yürüme mesafemiz var. Oradan sonra zaten 7.40 otobüsüne bineceğiz. Zaten öyle bir şey ki bugün tanıştığımız insanlar da 7.40 otobüsünde binecek. Başka insanlarla tanışmıştık. Onlar da 7.40'da. Yani yarın 7.40 otobüsünde bir sürü Türk olacak arkadaşlar. Buna eminiz. O zaman günü noktalayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir. Çünkü biz çok eğlendik. Görüşürüz.